Edirne Okyanus Gençlik ve Spor Kulübü Derneği yöneticisi ve 100 İnsan 100 Mektup Geleceğe Yürüyenler projesinin koordinatörü Hasan Şimşek, projenin amacının yetenekli çocukları taramalardan geçirdikten sonra eğitim ve spor alanında destek sunarak donanımlı birer birey olmaları konusunda yardımcı olmak olduğunu söyledi.
Amacımız Edirne'de imkanı olmayan fakat yetenekli çocukları taramalardan geçirdikten sonra onlara spor eğitimi, spor malzemesi, okul malzemesi desteği, bunun yanı sıra okul eğitim desteği ve sonrasında yabancı dil desteği sunarak donanımlı birer birey olmaları doğrultusunda bir yardımsever listesi oluşturulup dünya çapında yardımsever listesini oluşturduğumuz bu listeden süreç içerisinde bu tanıtım sonrası, tanıtımımızdan sonra bu isimlere bizim yazmış olduğumuz bir mektup var. Bunlar Türkçe ve İngilizce metin olarak hazırlandı ve bu mektup listemizde belirttiğimiz 100 isme gönderilecek ve onlardan biz bu destek sonrasında ırk, dil, din ayrımı yapmaksızın birlikte yaşadığımız bu dünya içerisinde bizimle birlikte bu yolculukta var olmalarını isteyeceğiz. Ve bu bir kere her şeyden önce bir meydan okumadır diyoruz biz. Neden? Edirne güzel ve tarihi bir şehir. Çok önemli bir dokuya sahip, tarihi dokuya sahip. Bu dokuya sahip olan bu şehrin hem kendini anlatma hem de çocuklarına, bu çocuklara fayda sağlayacak bu projeyle bir çıkış yolculuğu yapıyoruz. İnşallah amacımıza ulaşır ve istediklerimizi alırız.
Şimşek, listede yer alan 100 kişinin şans eseri belirlenmediğini, her birinin insana değer veren bireyler olduğunu belirtti.
Bu isimleri şans eseri belirlemedik. Gerçekten insana değer veren, insan için bir şeyler yapan bu isimler. Bunun dışında yine listede çok ünlü bir isim var. Eylül ayında kendisiyle bir randevumuz olacak.